Buyurun İlhan Bey.
Bunu yapmamız şart mıydı?
Dediğimiz gibi soruşturmayı hızlandırmak için. Öbür türlü ailesinin gelmesini bekleyeceğiz ya da test sonuçlarının çıkmasını bekleyeceğiz. Şimdiden söyleyeyim, yüzü biraz kötü durumda. İlhan Bey, iyi misiniz?
İyiyim. Girelim hadi.
İlhan Bey. İlhan Bey iyi misiniz?
İyiyim. Biraz müsaade eder misiniz? Ozan.
Şirketinizin genel müdürü Ozan Şanver değil mi?
Evet. Kaç yıllık arkadaşımdı. Kim yapar böyle bir şeyi? Niye? Neden?
Araştırıyoruz. Olay yerinde bazı izler bulduk. Araç izi, ayak izi, başka şeyler de var. Hepsini araştırıyoruz.
Öyle mi?
Ama gece çok yağmur yağdığı için izlerin çoğunu kaybettik. Peki siz Ozan Bey'i en son ne zaman gördünüz?
Dün. Bize uğramıştı. Sürekli görüşüyoruz tabii.
Bugün kendisinden hiç haber alamayınca merak etmediniz mi?
Ozan bekar bir adamdı. Gece hayatını falan severdi. Öyle bir gün ortadan kayboldu diye merak edilecek biri değildi. Anlatabiliyor muyum?
Bildiğiniz bir düşmanı var mıydı peki? Alacaklı olur, gönül meselesi olur.
Bildiğim kadarıyla yoktu. Bu sorulara sonra yanıt versem olmaz mı?
Olur. Zaten size soracak başka bir şeyimiz kalmadı. Ama soruşturma esnasında tekrar ifadenize başvurmak zorundayız.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler.
İlhan,
Senin ne işin var burada?
sana destek olmaya geldim.
Neye destek olacaksın? Her şeyi biliyorlar artık. Her şey bitti.
Nasıl? Polisler mi?
Savaş. Anlamıyor musun? Hepsi oyundu.
Tekrar başınız sağ olsun İlhan Bey.
Sağ ol.
İlhan! Gömdüğümüzü biliyorlar.
Bilmiyorum. Sadece bunu gönderdiler. Merak etme. Yakalanırsam seni ihbar etmem.
Saçmalama. Ben Oğuz için söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. Hadi gidelim şuradan.